Evet, nedir?
Ee, tebrik ederim Ateş.
Tebrik. Hayırdır Tansu?
Cihan uyandı ve kolunu oynatabiliyor.
Teşekkür ederim.
Bak Ateş, evet biliyorum seninle bazı anlaşmazlıklar yaşadık. Yaşadık ama ben bir insan işini iyi yapıyorsa onun takdir edilmesi gerektiğine inananlardanım. O yüzden tebrik ederim.
Eksik olma. Yalnız telefonum eski meski ama çalışıyor hala. Diyorum ki bir dahaki sefere böyle içimi ısıtan mesajlarını S M S olarak telefonuma yolla da içim üşüdüğü zaman açıp açıp içimi ısıtayım. Hı? Senin için çok sevindim tabii.
Hocam,
Efendim?
Ne var?
bacağıma dokundun.
Ha, hakkımda şikayette bulunacaksan arayayım yüz elli beşi.
Hissettim. Hissettim.